Ökçeleri üzerinde dönmek. Değerli kardeşlerim, Kur'an'da geçen dikkat çekici bir ifade vardır. Ökçeleri üzerinde dönmek. Bu, yalnızca fiziksel bir geri dönüşü değil, daha çok bir zihinsel ve inançsal geriye gidişi anlatır. Yani insanın hakikati tanıdıktan sonra tekrar eski yanlışına dönmesini. Allah, Âl-i İmrân suresi 144. ayette bizlere şöyle sesleniyor. Sadece bir elçidir. Ondan önce de nice elçiler gelip geçti. Şimdi, o ölür veya öldürülürse siz ökçelerinizin üzerinde gerisin geri mi döneceksiniz? Kim böyle yaparsa Allah'a hiçbir zarar veremez. Allah şükredenlerin karşılığını verecektir. Bakınız, bu uyarı bize ne söylüyor? Peygamber hayattayken dine bağlılık kolaydır. Ama mesele peygamberin ardından da aynı istikameti koruyabilmektir. Çünkü insanın en büyük imtihanı, liderini kaybettiğinde, toplum dağıldığında, menfaatler değiştiğinde ortaya çıkar. İşte o an, kimileri sabit kalır, kimileri ise ökçeleri üzerinde dönerek eski cahili hayatına geri gider. Benzer bir uyarıyı Maide suresi 21. ayette görüyoruz. Musa'nın kavmine şöyle denir. Allah'ın yazdığı mukaddes toprağa girin, sakın geri dönmeyin. Yoksa hüsrana uğrarsınız. Yani Allah'ın davetini bırakıp geri dönmek, ilerlemek yerine gerilemek demektir. Bu aslında insanın kendi kendine kaybetmesidir. Suresi 25. ayette ise daha çarpıcı bir tablo çizilir. Doğrusu hidayet kendilerine açıkça belli olduktan sonra ökçeleri üzerinde geri dönenler yok mu? İşte şeytan onları kandırmış, onlara uzun emeller vermiştir. Yani kişi gerçeği gördükten sonra tekrar sapıyorsa, bu artık bilgisizlik değil, bilinçli bir sapma, şeytana teslimiyettir. Kardeşlerim, düşünelim. Bugün biz de aynı tehlikeyle karşı karşıyayız. İnsan Kur'an'ı öğreniyor, hakikati duyuyor, kalbiyle de kabul ediyor. Ama ne zaman ki menfaatine dokunuyor, alışkanlıklarını bozuyor, çevresinden tepki görüyor. İşte o zaman geri adım atıyor. Adeta ökçeleri üzerinde geri dönüyor. Bu yüzden geri dönüşü yalnızca geçmiş kavimlerin sorunu değil. Bugün de imanını kaybeden, dini menfaatine göre eğip büken, peygamberi yüceltirken Kur'an'ı terk, geleneklerin baskısıyla hakikatten uzaklaşan herkes aynı akıbete düşüyor. Kur'an bize şunu öğretiyor: hakikat yolunda istikamet esastır. Peygamberin varlığına, bir grubun desteğine, toplumsal rüzgarlara göre değil, yalnızca Allah'ın kitabına bağlı kalmak gerekir. Çünkü din bir lidere bağlılık değil, Allah'a bağlılıktır. Öyleyse ey kardeşim, sen de kendine sor, hakikati öğrendikten sonra geri mi döneceksin? Yoksa dimdik ayakta mı kalacaksın? Çıkarların için mi yaşayacaksın? Yoksa Allah için mi? Kur'an'ın ışığında yürüyüp sabit kalanlar, şükredenler, işte kurtuluşa erecek olanlardır. Allah bizleri, ökçeleri üzerinde gerisin geri dönenlerden değil, sebat, şükreden ve hakikate sadık kalanlardan eylesin. Amin.